Herkesin beklediği oranlar belli oldu. altı aylık enflasyon oranında S S K ve Bağkur emekli aylıkları yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranda artacak Temmuz ayından geçerli olmak üzere. Memur maaşları ve emekli memur aylıklarındaki artış ise yüzde on dokuz nokta otuz birden kalacak. Daha önce Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları yaptığı ankette yüzde iki nokta elli iki olarak e, bekleniyordu. E, Haziran ayı enflasyonu. E, Beklentinin hayli altında e, gerçekleşti. yüzde bir nokta altmış dörtü. Dolayısıyla hem e, S S K Bağkur emekli aylıkları e, beklenenden bir miktar daha aşağıda, hem de memur maaşları ve emekli memur aylıkları daha e, düşük olacak. Peki bu durumda e, ne olacak dersiniz? E, e, Memur maaşları e, öğretmenlerde e, sekizin birindeki bir öğretmen maaşı otuz dört bin sekiz yüz doksan iki liradan e, kırk bir bin altı yüz otuz liraya e, çıkacak. E, polis sekizin birindeki polis e, yine e, kırk iki bin yedi yüz on beş liradan e, elli bin dokuz yüz altmış dört liraya e, çıkacak. E, hemşire sekizin birindeki otuz yedi bin dört yüz kırk dört liradan kırk dört bin altı yüz yetmiş dört lira olacak. E, En düşük memur maaşı e, merak edilen husus e, otuz iki bin sekiz yüz altmış liradan e, otuz dokuz bin iki yüz altı liraya çıkacak. E, bir e, daire başkanının maaşı e, yetmiş bin sekiz yüz kırk sekiz liradan seksen dört bin beş yüz yirmi sekiz liraya çıkacak. E, sekizin birindeki İmam Hatip'in e, maaşı e, otuz dört bin dört yüz seksen bir liradan kırk bir bin yüz kırk liraya çıkacak. E, sekizin birindeki bir e, mühendisin maaşı kırk iki bin altı yüz elli iki liradan elli bin sekiz yüz seksen dokuz liraya çıkacak. <coughs> Burada e, dikkat ettiyseniz e, e, genelde belli e, e, derece ve kademeleri vermeye çalıştım. Mesleğe ilk başladıkları tarihteki e, derece ve kademeleri esas almaya çalıştım her meslek için. E, ve bunlardan e, memur maaşlarında e, aile yardımı da dahil. E, emekli memur aylıkları e, yüzde on dokuz nokta otuz bir orandan artacak dedim. E, bu durumdan e, bir e, genel müdürün e, birim birinden emekli olan bir genel müdürün emekli aylığı e, kırk yedi bin dört yüz otuz yedi liradan elli altı bin beş yüz doksan yedi lira. Buna geçmeden önce en düşük emekli memur aylığını e, vereyim. E, en düşük emekli memur aylığı on dört bin yedi yüz kırk liraydı e, Ocak Haziran döneminde. yirmi altı bin üç yüz otuz, affedersin, on yedi bin beş yüz seksen yedi liraya çıkacak. E, en düşük memur aylığı. E, en düşük En düşük memur aylığı otuz dokuz bin iki yüz altı lirayken en düşük e, emekli memur aylığı on yedi bin beş yüz seksen yedi liraya girmiş olacak. E, öğretmen birin dördünden emekli olmuş olan bir öğretmenin e, emekli aylığı yirmi iki bin yetmiş altı liradan e, yirmi altı bin iki yüz otuz dokuz liraya, bir e, başkomiserin birin dördünden emekli olmuş başkomiserin emekli aylığı yine aynı şekilde yirmi altı bin üç yüz otuz dokuz lira. Polis memurları, hemşireler, öğretmenlerin e, emekli aylıkları işlenmişti biliyorsunuz. Ve hepsi yirmi iki bin yetmiş altı liradan yirmi altı bin iki yüz otuz dokuz liraya çıktılar. Mühendis e, emekli aylığı e, yirmi iki bin yüz üç liradan yirmi altı bin üç yüz yetmiş bir liraya çıkacak. E, pratisyen hekim otuz iki bin altı yüz yirmi beş liradan otuz sekiz bin dokuz yüz yirmi beş lira. Bir birin dördünden emekli olmuş profesör otuz sekiz bin üç yüz yirmi dörtten kırk beş bin yedi yüz otuz dört liraya çıkacak. Şimdi <clears throat> e, çok aylıklar konusu çok e, tartışılıyor. E, şu an itibariyle e, yapılan artışlar yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranındaki S S K ve Bağkur aylıklarındaki yüzde yetmiş dört nokta yetmiş üç orandaki artışlar e, çok aylıklara yapılacak. E, Ocak Haziran e, dönemindeki çok aylıklı ise onun üzerine yüzde on dokuz nokta otuz bir oranda bir artış yapılacak. Bu artış sonrasında on bin liranın altında kalanlar yine e, Temmuz Aralık döneminde on bin lira almaya devam edecekler. on binden aşmış olanlar ise yeni tutar neyse o tutar üzerinden e, aylık almaya başlayacaklar. E, iki bin sekiz öncesindeki e, emekli olan e, iki bin sekiz öncesinde çalışmaya başlayan S S K'lılar, e, onların çok aylıkları, en düşük çok aylıkları e, dersin on bin liranın üzerindeydi, on bir bin üç yüz altmış yedi idi. Onlar on dört bin yüz yetmiş sekiz lirayla e, çıkacak. E, iki bin sekiz sonrasında çalışmaya başlayan S S K'lılar da e, tarım bağkur, bağkurları ve esnaf bağkurlarının çok aylıkları, en düşük çok aylıkları düşük. E, onlarda yapılacak artışlar e, on binden altında kalanlar yine on binde almaya devam edecekler. E, şöyle bir hesap yaptığınız zaman e, şu andaki e, seviye üzerinden baktığımız zaman yani yaklaşık bir yedi bin dokuz yüz liranın e, altında e, kalanlar e, Ocak Haziran döneminde yedi bin dokuz yüz lira ve altında oranlar Temmuz ayından itibaren de yine on bin lira ayrı kalmaya devam edecekler. Bunların e, çok aylıkları e, değişmemiş e, olacak. E, şimdi <clears throat> dikkat ettiyseniz e, yaklaşık e, yüzde beş puanlık bir fark var. E, beş buçuk puana yakın bir e, fark var. S S K ve Bağkur emekli aylıklarıyla memur maaşları ve memur emekli aylıkları arasında beş puanlık fark var. O fark da şundan kaynaklanıyor. Memur maaşlarından Ocak ayında yüzde on beş oranda toplu sözleşme zammı yapılmıştı. E, enflasyon farkı bu toplu sözleşme zammına göre hesaplandı memur maaşlarında ve Temmuz ayında da yüzde on oranda toplu sözleşme zammı yapılacak. Dolayısıyla memur maaşlarında e, ki fark e, Enflasyonun altı aylık enflasyonun altında kalacak. Yaklaşık beş buçuk puanlık altında kalacak. Merak eden bir başka husus kamu işçilerinin e, e, maaşları, ücretleri. E, kamu işçileri de bu sene yüzde on artı on, yani ilk yarıda yüzde on, ikinci yarıda yüzde on oranında bir e, toplu sözleşme zammı almışlardı. E, onların toplu sözleşme zammında enflasyonun altında kaldığı için onlar da altı aylık dönemde yine aynı şekilde yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranda zam alacaklar e, kamu işçileri. E, burada merak edilen e, memurların geçen sene yapılan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam vardı. Hatırlarsanız o seyyanen zam da bu maaşların içerisinde aynı şekilde yüzde on dokuz nokta otuz bir oranda artmış olacak. sekiz bin yetmiş yedi olan tutar zaten on iki bin elli beş liraya çıkmıştı Ocak Haziranlarında. Şimdi on iki bin elli beş liranın üzerinde yüzde on dokuz nokta otuz bir oranında bir e, artış e, söz konusu olacak. E, S S K ve Bağkurlar ile e, memur maaşları ve emekli memur aylıkları arasında yıllık bazda da bir fark olacak. Şimdi e, Ocak-Haziran e, döneminde bir e, eşitti, yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında eşitti. Temmuz ayında ortaya çıkan bu beş buçuk puanlık fark yıllık bazda e, zam konusunda e, S S K ve Bağkur e, emekli aylıklarıyla memur maaşları ve emekli memur aylıkları arasında yaklaşık sekiz puana yakın bir fark ortaya çıkartacak. E, bakıyorum başka notlarımda e, gördüğüm kadarıyla e, memur odası seyyanın zam konusunda değindik. E, tekrar edeyim isterseniz e, en düşük emekli aylıklara e, en düşük emekli, emekli memur aylığı e, on dört bin yedi yüz kırk liradan on yedi bin beş yüz seksen yedi liraya çıkacak e, Temmuz ayından itibaren. E, en düşük memur maaşı ise otuz sekiz bin sekiz yüz altmış liradan otuz dokuz bin iki yüz altı liraya çıkacak. E, daha önceki yaptığımız hesaplamalar yüzde yirmi beş buçukta ve yirmi altı buçuk arasında olacağı şeklindeydi. S S K ve Bağkur emekli aylıklarındaki artışın o da Merkez Bankası katılımcılar anketi ve Merkez Bankası'nın enflasyon projeksiyonlarına üzerinde yapılan hesaplamaya dayanıyordu. E, beklentilerin altında gerçekleşti Haziran ayındaki enflasyon. Dolayısıyla e, bunun yansıması memur maaşlarında da bir de yirmi nokta üçlük bir ya da yirmi buçukluk bir artış olmasını öngörüyorduk yaklaşık olarak. O da bir de on dokuz nokta otuz bir oranda gerçekleşti. E, biraz e, en düşük memur maaşı Biraz daha yüksek olmuş olsaydı kırk bin lira dayanmış olacaktı. Şimdi e, otuz dokuz bin iki yüz altı lirada kalmış oldu. E, en düşük memur maaşı dışındaki de bekar e, memur maaşı dikkate alınır. En düşük memurda da e, işi çalışmayan e, ve iki çocuklu e, bir çalışanın e, maaşı dikkate alınıyor. E, ayrıma dikkat çekeyim tekrar. Çap ölçeklerinden tekrar değişmek istersek geniş kesimlere ilgilendiren sekiz bin birindeki bir öğretmen maaşı otuz dört bin sekiz yüz doksan iki liradan kırk bir bin altı yüz otuz lira, sekizin birindeki polis maaşı kırk iki bin yedi yüz on beş liradan elli bin dokuz yüz altmış dört liraya, sekizin birindeki hemşire maaşı otuz yedi bin dört yüz kırk dört liradan kırk dört bin altı yüz yetmiş dört lira çıktı.